Boynu büküktüm buralarda. Hayallerim yıkık. Düşlerim yıkıktı. Hiç ummadığım bir anda sen çıktın karşıma. İyi ki tanıdım seni. Yüreğimde hep eksik bir yer vardı. İçim buruk, yüzüm asıktı. Gözlerim buğulu, günlerim umutsuz, kendim mutsuzdum. Ağlayan gözlerimi sildin geldiğinde. Sen konuştukça içim ürperiyor ve hiç hissetmediğim duyguları yaşıyordum. İyi ki görmüşüm seni. İyi ki sevmişim seni. İyi ki sesini duymuşum. Gözlerin o kadar sevgi dolu bakıyor ki. Sanki mutluluk var gözlerinde. Ben kendimi köşe bucak saklarken, insanlardan kaçarken sende kaldı gözlerim. O gülüşün, o güzel sesin. Artık düşlerim sensin. Nefesim sensin. Sesinde beni dinlendiren bir şey var. Bana huzur veren. Hayat işte bir nefes kadar. Alıyorsun ve veriyorsun. Uyursun, uykuya dalarsın. Ruhundan ayrılırsın. Rüyalar görürsün. Rüyalarda seni seviyorum dediğini uyandığında karşında bulursun ya. İşte odur mutluluk. Sen benim mutluluğumsun. Rabbim bizi ayırmasın. Hep yüzün gülsün. İyi ki varsın. İyi ki tanıdım seni. Gözlerimde hep soluk bir renk vardı. Yüzümde tebessümüm kaybolmuştu. Sen geldin ve gözlerime renk kattın. Kaybolan tebessümümü geri getirdin. Sen benim yüzümdeki gülümsememsin. Bir melodi vardı kulağımda çınlayan, hazin hazin. Sanki ölüm marşı gibi. Sen geldin, her yer aşk resitali sanki.
Kuşların ötüşünde sen, şarkıların çalışında sen. Sanki resital izliyorum. Küçük bir masum fotoğrafta tanıdım seni. Masum bir yüreğim vardı. O yüreğime kazıdım seni. Öyle bir kokun vardı ki, denizlere uzanan karanfil kokusu. Sen benim kalbimin tek sahibisin. O gülen gözlerin, öylesine saf ve temiz sözlerin. Benim de saf ve temiz duygularım vardı sana karşı. Çok sevdim seni. İyi ki tanıdım seni. İyi ki tanıdım. Sen benim gönlümün sultanı. Sen benim ruhu revanımsın. Dün gece rüyamda gördüm seni. Bembeyaz geliyordun. Elinde bir çiçek, üzerinde beyaz bir elbise vardı. Ne de güzeldi. O kadar insan içinde nur gibi parlıyordun. Herkes birbirine benziyordu ama sen farklıydın. Adeta bir melek gibi. Dün gece rüyamda gördüm seni. Sımsıkı sarılmak istedim sana. Yanıma geldiğinde bir ağlamak tuttu. Gözlerim buğulandı. Koşup sarılmak istedim. Dün gece rüyamda gördüm seni. Ey benim rüyalarımı gerçeğe dönüştüren yarim. İyi ki tanıdım seni. Senin yokluğunda somurtkan bir yüzüm vardı. Benim somurtkan yüzümü güldüren yarim. İyi ki tanıdım seni. İyi ki tanıdım seni, iyi ki. Şimdi sorma bana çiçeklerin güzelliğini. Sorma bana suyun sesini. Sorma bana bülbüllerin ötüşünü. Senden başka hiçbir şey güzel gelmiyor bana. Senden başka hiçbir şey güzel gelmiyor bana. Sorma bana. Sorma. Saçları kıvrım kıvrım, konuşması şiir gibi, gözleri, gözleri bal, dişleri inci gibi. İyi ki tanıdım seni. Yusuf'un Züleyha'sı gibi. Sanki bir heykeltıraşın elinden çıkmış gibi, kalemle çizilmiş gibi.
Görünce gözlerimi kamaştıran, huri mi, melek mi, canıma nefes olan petekteki balım benim. Benim gül yüzlüm, sesini sevdiğim, yüzünü ezbere bildiğim tek insan. Benim badem gözlüm, ahu bakışlım, ceylan gözlüm, gönül yaram. Ruhun tatlı tatlı okşuyor beni. Kış ayında bana baharı getiren, benim sevdiğim ve daima seveceğim kadın. Melek yüzlüm, gülüşü gamzelim, bakışı puslum. Seni çok seviyorum. Seni dünyanın bütün dillerinde seviyorum. I love you. Ich liebe dich. Ez te hez dikim. Ya tabia le bleu. Je t'aime. Seni seviyorum. Seni seviyorum.